Minecraft'ta kırmızı ıssız çöl dünyasında yüz gün hayatta kalmaya çalışıyorum. Bu dünyada gerçekten hiçbir şey yok ve çok fazla pis yaratıklar var. Her neyse, on bin abone olmam için like atıp abone olduysan iyi seyirler. Arkadaşlar şu an kırmızı çöl dünyasındayız ve bu dünyada hiç ağaç yok. Ama bir sürü sopa kaynağımız var. Bunları birazcık toplayabiliriz. Bir dakika, karşımda kırık portal var bir tane. Oraya gidene kadar ben birazcık daha çabuk toplayayım. En azından hani tahtamızı harcamayız, tahta bulursak. Bu arada biz tahtaları mineshaft'ten bulmaya çalışacağız. Başka çaremiz yok. Burada bir tane maden girişi gibi bir şey var. Şeker kamışlarını toplayacağım. Belki büyü basarız. Abi lütfen sandıktan güzel bir şey gelsin. Bakıyorum. Yani kazma olur. Çapa da olabilir. Birazcık demir geldi. Ateş topu çok fazla işimize yaramaz. Sandığımızı alalım. Bir tane de mineshaft bulmamız lazım acilinden. Bilmiyorum ilk gün bulabilir miyiz? En kötü bulamazsak kendimize sığınacak bir yer yaparız. Abi şurada bir oyuk var. Lütfen mineshaft olsun. Lütfen. Bir dakika, burada ne var? Abi tren rayı var. Bu demek oluyor ki mineshaft burada. E tahta göremedim. Bir saniye. Buradan bir çıkabilir miyim bir? Öbür tarafına bakalım derken. Ama su niye böyle kalmış? Neyse, sorgulamayacağım. Ben odunlarımı almaya bakayım. Abi en kötü crafting table yaparız kendimize. Bayağı bir tahta varmış bu arada, tamam. Bayağı iyi oldu. Yalnız örümcek falan gelirse bayağı sıkıntı. Ayakkabıyı giyeyim de bir. Direkt kendimize set de yapabiliriz aslında. Önce ben kendime bir crafting table yapayım. Hazırlayalım crafting table'ımızı. Okey. Birazcık da odun alayım. Başlangıç olarak kendime bir tane balta yapıyorum tahtadan. Bir tane de kazma yapıyorum. Okey bence. İdare edeceğiz bunlarla ve acıkmaya başlamışım. Yeni fark ediyorum. Çok fazla da koşmak istemiyorum. Birazcık daha tahta toplayacağım ben. Bir tane vagonlu sandık bulmak lazım aslında. Örümcek gelmesin de. Şu ipleri de toplayabiliriz. O yüzden bir kılıç yapayım. Yatak yapmam lazım. Akşam yakın bu arada. Her an akşam olabilir. Tamam ya, bayağı bir topladım. Bir altı tane daha bulursak bu iş tamamdır. O zaman ben birazcık daha odun toplayayım. Şimdi mantıklı bir şey yapacağım. Şu demir parçalarını bir demire çevirelim önce. Bir tane bile yeterli bizim için. Kalkan yapacağım. Çünkü buralarda çok fazla örümcek vardır. Ayrıca ben birazcık daha ip gördüm. İpleri toplayıp kendime yatak yapacağım. Yeryüzüne zombiler falan bastırmasın. Birazcık başka yere bakalım derken koşamıyorum şu an açlıktan. Bayağı sıkıntı ya. Yemek nasıl bulacağım onu bilmiyorum hiç. Şu an on tane var. Son iki tane daha lazım. Şöyle bir ileriye kassam güzel bir yere çıkar mıyız? Bir dakika, nereye geldik? Aa, burada da var. Şunu alayım da yaratıkların sesi geliyor. Bunları bir yüne çevirelim. Bir tane de yatak yapıyorum. Yatalım hemen, sabah olsun. Evet, günaydın. Benim buradan çıkmam gerekiyor. Ve yemek bulmam gerekiyor. Bu da güzel bir detay. Çıktım abi. Aa, örümcek var. Örümceğin gözünü yiyeceğim mecbur. Bunlar sabah saldırmıyor gerçi. Mecbur gözünü yiyeceğim. İlkinde zehirlenmiyor muyduk? Öyle bir şey vardı sanki. Zehirleniyormuşum. Yapma be oğlum onu ya. Tamam, çok inmedi. Şu ilerimde de mineshaft var. Hatta şöyle güzel bir şey var ki normal odun var abi. Bu bizim için daha iyi. Hem daha hızlı bir şekilde kazabiliriz. Ayrıca benim kazmalarımı güçlendirmem lazım. Tahta kazma çabuk canı gidiyor. Bir de yavaş kazıyor. Böyle bir sorun var. Burada da mineshaft var. Bayağı büyük herhalde burası. Vagonlu sandık. Yemek ver lütfen, yemek. Yemek gelmedi. Yapacak bir şey yok. Kömür var. Kömürü alayım mı? Belki yakıt kaynağı olarak kullanırım. Buralara bakayım. Aşağıya gidiyor mu burası? Aslında bu kil bloklarını da toplayabilirim dekor için falan. Orasına bakacağız. Şuraya bir bakalım mesela. Buralarda güzel bir şey var mı? Abi sandık gelsin, yemek gelsin ya lütfen. Burası bayağı bir gidiyor galiba. Birazcık da tırsmıyor değilim. En iyisi ben buradan çıkayım. Odunlu yere gidelim. Bir dakika, sakin ol bakalım sen. Sık bir tane daha. Abi iki tane var, hiç bulaşmayalım bence. Bırak bırak bırak. Bence burası daha iyi. Sadece kütük toplayacağım.
Baltam kırıldı. Bir tane daha yapacağım. Tahta baltayla nereye kadar gelebiliriz? Yani bayağı bir kütük toplamış olmam lazım. Bakalım yirmi yedi tane toplamışım. Daha yere düşenler var. Artık bir yemek bakalım. Yemek bulamıyorum gerçi, öyle bir sıkıntı var. Vagonlu sandıktan mecbur bir şey düşürmek lazım ya da normal madene ineceğim. Zombi falan öldürmem lazım. Başka türlü bulamayız ya. Yemek istiyorum. Yemek verin. Vallahi çiğ olsa da yiyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha zombi var. Şansım sizlerden yana. Abi örümcek görmesin beni ya. Hiç iyi olmaz örümcek. Şimdi zehirlenirsek bayağı bir sıkıntı. Bunların yemeğini yiyeyim en azından. Oğlum zombiler kaçıyor muydu? Neyse yemeği yiyorum ben. Fullemek lazım şu barı ya. Daha çok acıkacağım, mükemmel. En az bir tane daha yemem lazım canımın fullenmesi için. Örümcek abi hiç gösterme. Abi hiç gösterme. Gelme gelme. Harbiden geliyor. Kapat buraya. Burası nereye çıkıyor acaba? Bura dışarı çıkıyormuş herhalde. O zaman biz gerçek madene inelim. Gerçek madende sandıklar daha çok oluyor. Oraya bakalım. Önce bir yatalım tabi. Akşam oldu. Evet, şimdi bir maden girişi lazım bize. Sanırım burada bir giriş var. Aynen öyle. Kömür falan da var. Bir dakika dikkatli inelim de. Çok canım gitsin istemiyorum. Abi korkuyorum biliyor musunuz ya? Hiç canım da yok. Baksana bayağı bir kömür var. Kömürleri toplayabiliriz. Hatta önce kendime taştan aletler yapayım abi. Biz taş devrine bile geçmedik daha. Bayağı bir kömür geldi bu madenden. Bir normal taş da toplayayım hemen. Bir tane kazma, bir tane balta, bir tane kılıç, bir tane de fırın abi. Bence yeterli bunlar. Bu altınları değerlendirebiliriz aslında. Kömüre gerek yok, kömür almayacağım daha. Abi demir çıksın, bir de set yapmam lazım. Bu madenle direkt altın çıkması garip değil mi? Demir kazma yapmam lazım benim. O yüzden demire ihtiyacımız var. Lapis de var bak. Patla bakayım. Aa, bayağı toprak da var. Toprak da alabilirim. Tamam, topraklar gelsin bana. Burada demir var, tamam. Demirleri toplarsak abi. Bir tanecik demir alacağım sadece. Çok fazla istemiyorum. Sen pişe koy bakalım. Hızlı bir serüvene başlayalım ya. Yani pişmiştir herhalde. Aynen öyle. Bir tane de demir kazma yaptım. Bence okey. Lapisi de alabiliriz. En azından büyü basarız belki. Ve altınlara kavuşuyorum sonunda, evet. Seni çabuk bulduk. Ne atabilirim, ne atabilirim? Demir kazma ve artık demir toplama vakti geldi bence. Arkadaşlar ben bayağı bir topladım. Pişiriyorum hepsini. Burayı da kapatayım. Kendimize güvence oluşturalım. Korkuyorum çünkü. Pişmesini bekleyelim. Bakalım çoğu pişmiş bulunmakta. Hemen bir kendime set yapayım. Bir tane chest plate, bir tane pantolon, bir tane kask, son bir tane de ayakkabı yapacağım. Çoğu şey yapmışız. Şu an için biraz daha rahat. Tamam abi, tüm seti ben tamamladım. Ayakkabımı da yaptım. Okey bence durumlar. Bu koruma mıydı? Koruma değilmiş. Patlama koruması varmış. Burada bir tane de altın var. Hiç görmedim ha. Neyse bunu da alayım. En kötü piglinlerle takas yaparız. Son bir rötuşumu atıyorum. Bir tane de kılıç yapıyorum. Yeterli bunlar. Şu kılıcı atalım. Taş kalsın, belki lazım olur. Hadi gidelim buradan. Biraz daha derinlere ineceğim. Vagonlu sandık bulmaya çalışacağım. En kötü yemek kaynağımızı bu şekilde buluruz. Şöyle suya atlasam. Bakalım nerelere geleceğiz. Şu ileride ne var? İskelet varmış. Hiç bulaşmayalım. Zaten canım az. Vallahi aşağı doğru kazıyorum da. Nereye geldik hiç bilmiyorum. Canım çok az. Onu biliyorum sadece. Yavaş yavaş inelim. Aa, aa yemin ederim elmas. Burada da örümcek mi var? Evet. Saldıracak. Abi gelmeyin gelmeyin bir dakika. Bunları nasıl alacağım ben? Şöyle vursam ne olur? Gelemiyorlar. Durun bakayım, belki alırım size. Bekle bekle, sakin. Sakin sakin. Dur dur. Spawnları kır. Spawnları kır. Bir tane daha doğdu. Duvardan gelemiyorlar galiba.
O sandığı açmam lazım. Sandıkta ne var? Kemik geldi. Bir tane buğdaymış, şaka mı ya? Hiç gelmeseymiş keşke. Halen yemeğimiz yok ya. Abi çok kötü. Envanterim dolu olduğu için elmaslar da gelmemiş bana. Şuna karşı değişebiliriz abi. Neyse devam edelim. Yarım kalbin verdiği karizma mı desek? Hemen elmas buldum mu desem. Burada da bir tane bir şey var. Spawner var burada. Yalnız zombi doğdu galiba. Kır abi şunu, kır kır kır. Altın elma, yemin ederim çok iyi. Bunları bile alacağım abi ya. Vallahi zehirlensem de alacağım. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Hepsini yiyeceğim. Canım fullensin en azından. Bekleyeceğim. Ekmeği alabiliriz mesela. Ekmeği neyle değişeyim? Ateş topuyla değişebiliriz. Kemikleri de alacağım. Öbür sandığımızda demir vardı. Demirleri aldım. Okey. Ya abi ya abi. Oh sonunda fullendi neredeyse canım ya. Bak neşem yerine geldi şu an. Bu sandıkları da alacağım, lazım olur. Keşke bir buğday gelse. Sonsuza kadar yemeğimiz demek. Bir sürü kemik de geldi çünkü. Ama gelmiyor, yapacak bir şey yok. Canımın dolduğuna şükredeceğim artık. Karşıma elmas varmış, onu alacağım. Karşıya nasıl gidelim biliyor musunuz? Benim taşlarım vardı. Ama suyun oradan gidersem daha iyi olur sanki ya. Çok da koşmak istemiyorum artık. Canımı zar zor doldurdum. Okey, geldim buraya. Okey. Bayağı bir elmasım oldu. beş tane. Buradan direkt Nether'a bilet anahtarımız var. Aa, elmas buldum lan kazarken. Şöyle rastgele kazayım mı biraz daha? Belki çakmak taşı çıkaralım şu çakıllardan da. Hadi gelirsen. Gelmesi lazım ya. O kadar kazdım, gerçekten gelmedi mi? Tekrardan koyup kazacağım. Neyse, çakıl elimde dursun benim. Dünyayı döndüğümde tekrardan denerim. Ayrıca şuradaki obsidyenleri alacağım. Nasıl biliyor musunuz? Elmastan bir kazma yapacağım. Elmas topladık zaten bayağı bir. Tamam mı? üç elmas da kalsın, hiçbir şey yapmayacağım. Bunlarla büyü basarız büyük ihtimalle. Büyü masası yaparım ben. Bu şekilde değerlendiririm diye düşünüyorum. Suyu kapatacağım. Tamam, suyu kapattım. İstemediğim kadar obsidyenim var artık. Hepsini toplayacağım. Yaklaşık on beş tane yaptım. E, galiba dokuz on tanesi portala gidecek. Geri kalan da büyü masasına gidecek. Ben bu şekilde ayarladım. Başka elmas bulabilir miyim diye düşünüyorum da. Bulamazsam yeryüzüne çıkacağım. Artık yerleşik bir alan hazırlayalım kendimize. Sonra Nether'a gideriz. Ve halen çakmak taşı gelmiyor abi. Gerçekten enteresan. Şurada bir elmas daha var. Onu alacağım. Birazcık fazla çıksa da elim dolu gitsem. Hadi bakalım iki tane olsun var. Hatta üç tane geldi. Okey. Hepsini alıyorum. Merhabalar. Çok mu sinirlisiniz siz? Karşıda da var. Burada da var. Vallahi çok karışık ya elmasların yeri. Kaç tane? Bir tane geldi. Olsun, bir tane bir tanedir. Altını da alayım da. Bir tane bir tane çıkıyor, bu ne? Kaç tane elmasım oldu? on tane olmuş. E zaten kazmaya harcadım birazını. En kötü ticaret yaparım piglinlerle. Abi spawner daha var. Abi dur dur dur. Anlaşabiliriz. Halledebiliriz. Seni bir kırmam lazım da. Buradan ekmek geldi. Tamam, birazcık daha yemek kaynağı. Buğday gelse daha iyi olacak benim için. Ama gelmiyor işte, öyle bir sıkıntı var. Evet, son bir elmas galiba. Başka elmas almama gerek yok herhalde. Ben bir yukarı mı çıkayım? Evet abi, gece olmuş. Biz hemen bir yatalım. Nereye kurulacağımızı falan düşünelim. Günaydın. Şimdi bakıyorum abi. Şu karşıya yapabiliriz aslında ya. Daha sakin bir yer gibi duruyor. Aynen, bence buraya yapabiliriz. Şu creeper bir patlasın. Enerjini at dostum. Okey. Şuraya bir genişleteceğim ben. Öyle bir planım var. Hatta portalımı direkt kurayım. Sandıklarıma bazı gereksiz eşyaları da bırakayım. Şuraya sandıkları koyalım abi. Mesela şu tahtalar dursun abi. Bunları kullanmayacağım zaten. Portalımızı nereye kuralım? Direkt kuruyorum buraya ya.
Okey. Geri kalanını chest'e bırakıyorum. Çakmak taşı çıkarmamız <laughs> gerekiyor bence. Ama gelecek mi, öyle bir sıkıntı var. Abi şaka gibi gelmiyor. Niye böyle oldu peki? Aa geldi sonunda abi. Kaçıncı bu ya? Neyse görüntü hani göz kirliliği olmasın diye bak bir tane daha geldi. O kadar kazmamdan sonra. Bunları kaldırayım. Kötü durmasınlar. Hatta çakıllara ihtiyacım yok artık. Bir tane daha geldi. Okey. O kadar deneyeyim sonradan gelsin yani. Bunu bırakalım abi. Bir tane de kendime bir çakmak yapıyorum. Okey, çakmağım da hazır. Portalımı yakabilirim. Bence Nether'a gidebiliriz abi. Önce bir canımı mı fullesem? Vallahi çürük mürük dinlemeyeceğim, yiyeceğim hepsini. Canım fullensin benim. Merhaba. Odun kaynağımız da var Nether'da hem. Hadi let's go. Merhabalar. Nasıl bir yerde başladım? Kemik bloklarının olduğu bir yerde başladım. Oğlum gaz var lan iki tane. Beni görmediler. Kuvars da toplayabiliriz ev için. Lan gördü beni. Bir dakika, sakin sakin sakin. Şöyle sana fırlatsam. Kaç tane saldırıyor bana? Kime atacağımı şaşırdım, ben gidiyorum. Ya abi şunu. Kuvarsları alacağım dediğim gibi. Piglin domuzları diye bir şey var. Onlardan ha, biftek toplayabiliriz aslında. Onlar genellikle böyle Bastion'da oluyor. Bastion'a uğramam lazım. İlk Bastion'a mı uğrasak yoksa şey mi? Fortress'a mı uğrasak? E, düşünmedim değil şu an. Vallahi Bastion yakındaymış ya. Bunlar bayağı bir sıkıntı gibi. Kırmızı orman da burada. Aa burada burada. Yemek kaynağım. Ses geldi. Ama dur dur. Nereden sıkıyor? Sakin olun. Ben botumu keşke atmasaydım. Bir tane daha yapacağım mecbur. Yapacak bir şey yok. Bunu bir giyeyim. Crafting'imi alacağım, korkuyorum. Sıkma lan sıkma. Dur dur. Yerinde dur. Şu üstten vurabilir miyim sana? Yaklaş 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 yaklaş. Tamam. Bunlardan ikişer ikişer düşüyor bir de galiba. Tamam, bir tanesi öldü. Piglin sende işim yok. Sen niye geliyorsun? Okey. Şu etleri alacağım da lütfen beni bırakın. Kaç tane geldi? altı tane. Bir tanesinden üç tane geliyor. Çok iyi. Bunlardan toplayacağım. Yapacak başka bir şey yok. Merhaba. Ben sizden biriyim. Evet. Ama dur, sakin sakin. Vur bir tane. Bak sırayla vuruşuyor seninle. Okey. Kaç tane oldu? sekiz tane. Bunları ben bir pişireyim hemen. Pişe koysun bunlar. Bakalım başka var mı? Tam bir tanesi pişti zaten. Bir tanesi doyurur herhalde. Aynen. Baksana abi direkt canım gelmeye başladı. Bayağı bir. Abi sandıklar var. Altın bloğu okey. Antik kalıntı da geldi. Biftekleri alacağım. Obsidyenleri topla. Bayağı bir demir geldi. Bayağı bir obsidyen geldi. Bayağı şaşırttı beni bu oyun şu an. Antik kalıntıyı almayacağım. Hiç uğraşamam. Netherite'le falan. Bunlar da örgüt gibi abi. Neyse ben yemek yiyeyim biraz, sorgulamayacağım. Aşağılara doğru sandık vardır illaki. Bir sandık daha var. Yani pek bir şey çıkmadı bundan. Şu altınları da birleştireyim bir. otuz altı tane var. Bilmiyorum bunlar, bunlar yeter mi size? Biraz daha yapabilirim isterseniz. Şunları da pişe koysun mesela. Ender pearl verin yeter bana. Geldikçe atacağım ben size. Bence artık <laughs> ölmeniz gerekiyor. Yeterince gelmiştir. Ama sakin olun bakalım. Lan oğlum ben, benim seninle işim yok. Sen bana neden bulaşıyorsun? Oo bayağı kızdı bunlar. Sakin olun bakalım. Sen dur bakayım hele yerinde. Ender pearl'ü alacağım sadece.
Oğlum şaka bak, öleceğim ha. Ender Pearl'ü gördüm. Şu bebekler bir şey yapmıyor herhalde. O yüzden hiç vurmayacağım. Tamam yeterli, on altı tane gelmiş bile. Birazcık daha yemek yiyeyim. Fırınımı da alacağım, gidiyorum ben. Bana yemek ver. Ama sakin ol lütfen. Çok vuruyor abi, boynuzları sert ya. Kırmızı ormandan da birazcık da bu odunlardan mı toplasak, ne yapsak? Bir sıkıntımız var. Benim baltam yokmuş. O yüzden bir balta yapalım hemen. Abi demirden bir balta yeterli olacaktır zaten. Toplayalım hadi. Merhabalar. Birazcık çubuğunuzdan istiyorum sadece. Bir yere kaçmayınız. Rica olunur. Lütfen gitme bir yere. Bana çubuk ver. İki tane oldu şu an. Üçüncü de mi geldi? Dur, yemek yiyeceğim. Oğlum niye bu kadar çok doğdu o? Bir saniye. Kritik vuracağım. Çoğu da kaçtı zaten oğlum. Ben ne anladım ki bu işten. Bir dakika, sakin olun be. Öleceğim lan. Bir anda vursam kritik. Okey. Dünyaya dönebilirim artık. Korkuyorum, yeter, bırakın peşimi. Pis katiller. Buralardaki sandıklara bakabilirim aslında. Sen nereden çıktın? Oğlum ölüyordum lan. Evet, hemen dünyamıza dönelim. Artık evimizi yapabiliriz artık. Sen sen deminden beri burada mısın gerçekten? Neyse, bunları bir sandığa bırakabiliriz. Evet, şimdi evi yapmaya başlayalım. Şurayı birazcık genişleteceğim. Çubuklar falan gözükmesin burada. Burada küçük bir nehirimiz var. Ben bu şekilde. Burayı aslında full böyle düzleyebilirim ben. Evi direkt şuraya mı yapsak yoksa buraya mı yapsak ya? Bir tane kürek yapıyorum. Dediğim gibi burayı genişleteceğim. Evi yaparken kil bloklarını da kullanabiliriz. Güzel dekor yapabiliriz bence. Aslında şu kadar genişlik yeter mi? Buraya köprü mü yapsam böyle ufak bir tane? Crafting'i buradan bir kaldırayım. Evimizin temellerini atmaya başlayalım şimdi. Biraz geniş yapmak istiyorum ben. Buradan başlayalım. Evin bir kısmı buraya kadar olsun. Şurası iki tane cam desek, buraya bir tane kapı desek. Şuraya tekrardan iki tane cam. Bu şekilde yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, ev biraz geniş olacak evet. Mantığını anlamışsınızdır. Yüksekliği dört kare mi olsun? Yüksekliği dört kare olsun bence. Bakın abi bu şekilde olacak. Evimizin girişi buradan. O yüzden böyle burayı düzlemesine kapatacağım. Mantığını anlamışsınızdır. Bakalım yetecek mi? Yetmezse tekrardan ben Nether'a gideceğim. Evimizi yaptıktan sonra birkaç bir şey daha yaparız. Ondan sonra da oyunu bitirmeye koyulalım. Bence okey burası. Şimdi çatıyı yapmamız lazım. Çatıyı neyden yapabiliriz? Bizim ne kadar tahtamız var? Bir bakalım sandıklara. Bunlar yeter mi acaba? Bak bunlardan yapabilirim aslında. Bir denemem lazım. Şunları birazını bir sandığa atayım. Envanterim bayağı bir dolmuş benim. Bunları da normal bir tahtaya çevireceğim. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler. Tekrardan koyayım crafting'imi. Aslında normal basamak yapsak bak daha mantıklı aslında. Şu an bayağı bir geldi bana mesela. Aklımdaki şey söyleyeyim mi size? Bak şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir çatı. Anladınız mı? Böyle teker teker çıkacağım.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bence çok güzel oldu ev ya. Baksanıza şuna. Gece olmuş, hemen yatalım. Yatağım neredeydi benim? Sandığa koymuşum herhalde. Aynen. Artık yatağımızı kendi evimize koyabiliriz. Burada yatacağım. Yatalım. Evimiz hazır. Fakat şöyle bir şey var ki bizim kum toplamamız lazım. Aslında şu yanlarına bakın. Evin buralarını killerden falan mı yapsam? Bir deneyelim mi? Kil toplayayım ben mesela. Benim kazmam var. Okey. Şuradan birazcık kil alacağım. Ne bileyim böyle farklı bir görüntü yaratalım evimize. Şu beyaz kilden alacağım abi. Beyaz kil benim gözüme güzel hitap ediyor. Böyle pembemsi ne bileyim. Hoş gibi duruyor. Biraz bundan toplayayım ben. Evet topladım da acıkmışım ben. Fırını buraya koyayım. Siz de pişe koyun burada. Bakın abi demek istediğim şöyle bir şey. Nasıl durur acaba? Şuraya kapı desek. Bir dakika ben kapıda yapayım hemen. Kızıl kapı yaptım abi. Çok saçma olacak ama şöyle bir kapımızı koyalım mesela. Bir şey değil mi? Aslında kötü durmuyor. Bak şuraya da bir tane cam. Bence güzel durur abi. Kil yakışıyor gibi sanki. Ben beğendim. Şöyle tekli tekli camlar gelir buraya da. Mantık bu şekilde yani. Abi hazır evimiz. Ben çok beğendim bu arada. Bir de şu yemekleri ben yersem daha iyi olacağım. Birazcık şimdi kum toplamam lazım. Küreğim var zaten. Bunlar da kum sayılıyor galiba. Bunlar pişiyor muydu bu arada? Bir denemem lazım. Tam bilmiyorum çünkü. İlk defa kızıl biyomda oynuyorum. Sonuçta bunlar da kum. Bakayım adına. Aynen kırmızı kum bunlar. altmış dört tane toplamışım. E bunları hemen pişirmeye koyalım. Siz pişin. Ben de şu etrafta duran saçma şeyleri kaldırayım. Başka yapabileceğim bir şey benim sandıklarımda neler var? Sandıklarımı içeri götürmem lazım bu arada. Toprağımız var. Çok bir şeyimiz yokmuş aslında ya. Bakalım cam geliyor mu? Aynen geliyormuş. Bakın şuraya bir cam, buraya da bir cam. Bence çok iyi. Hem geniş yaptık bu sefer evimize. Şuralarda birkaç hatamız var. Şu hatalarımızı bir telafi edelim. Başka yanlış koyduğum şöyle yanlara bakıyorum. Buraya da yanlış koymuşum mesela. Hemen buraya da düzeltelim. Gene yanlış koydum. Tamam güzel koyduk bu sefer. Aynen. Hatasız kul olmaz demişler. Doğru demişler. Tamam. Buradaki şeker kamışlarını da alayım ben. Şimdi en kötü kendimize büyü masası yapabiliriz. Biraz bir kağıt yapalım. Bir tane de kitap yapıyorum. Ve bize büyü masası geldi. Ayrıca kaç elmasımız var? Benim başka elmasım var mı? on üç tane elmasım var. En kötü bir chest plate yapabilirim kendime. Bir tane de elmas kılıç abi. Başka bir şeye ihtiyacımız yok bence. Önce bunları yapmadan önce kendimize bir zemin hazırlayalım. Zemini neyden yapabiliriz? Killerden mi yapsam gene? Veyahut da taşla toplayabilirim. Ya da şu tahtalardan mı kullansak acaba? Şöyle bakalım. E, güzel durursa bunları koyabiliriz ya. Önce bir deneyeyim. Ya yerin ben tahtadan olmasını istiyorum. Neyse bunlardan yapalım. Kötü duracağını ben sanmıyorum. Hiç kullanmadım bu arada bu zamana kadar. Ya, kızıl tahta kullanmadım zemin için. İlk defa kullanıyorum şu an. Evet, zeminimiz de hazır. Camlarımız ne kadar olmuş? Camlarımızı da hemen yerleştirelim. Ve hazır evimiz. Bakalım mı dışarıdan? Bence fişek oldu ev ya. Yazsanıza yorumlarda nasıl olmuş. Ya basit ama etkili bir ev. En azından büyük yaptık. Bir dakika burayı da düzeltelim bir. Aslında iki kapılı da yapabilirdik ama neyse tek kapı candır diyelim. Başka bir şey demeyelim. Artık büyü basabilirim. Önce bir dakika. Bayağı bir tahtam var zaten. Ben tekrardan bir crafting table yapayım. Tekrardan bir sandık yapıyorum. Birkaç eşyayı buraya bir atayım. Düzen oluşturalım. Benim kaç tane lapisim vardı bir bakmam lazım. Ve ne ara tekrardan akşam oldu. Ben daha yeni yatmıştım.
yedi tane lapisim var. Şunları da alayım mesela. Çubukları da alayım. Önce bir yatalım, sabah olsun. Evet, günaydın. İlk önce elmas kılıcıma mı bassam? Keskinlik geliyor. Okey. Şimdi setlerimize basalım. Mesela benim elmas chest plate'im var. Buna koruma gelsin. Lütfen koruma gelsin. Koruma koruma geldi, tamam. Şimdi pantolonuma basmam lazım. Pantolon daha önemli bizim için. Pantolonumuza da koruma geldi. Kaskıma koruma geldi. Ve son olarak ayakkabıya basacağım. Bir tane demir ayakkabı yapayım da. E buna da koruma geldi. Full koruma setim şu an. Bayağı bir güçlüyüz. Kılıca da gelmişti. Verimlilik gelir mi? Gelir tabii ki de. Şahane şu an durumumuz. Hemen çubuklarımı ben toza çeviriyorum. Ayrıyetten hemen ender gözümü yaptım. Artık Stronghold'un yerini bulabiliriz. Ateş direncini de alabilirim. Bize bayağı blok lazım olacak. Şunları bir alayım ben. Öbür sandığımda yemek var mıydı? Bir bakayım bir. Altın elma falan olması lazım. üç tane ekmeğim var. Tamam. İlk gözümü ben sallıyorum o zaman. İleri gösteriyor. Tekrardan atıyorum. Düz gösteriyor. Koşamıyorum. Aa, spawner var. Bir dakika. Galiba sudan gideceğiz aynen. O yüzden bir kendime bir tekne yapayım ben. Yanımda crafting table yok. Bir tane daha yapacağım. Neyse yapalım hemen. Bunlardan ben tekne yapabiliyor muydum? Bir denemem lazım. Olmuyormuş bundan. O zaman şurada bir normal mineshaft vardı. Oradan ben bir tahta alayım. Şurada olması lazım ya. Burada vagonlu sandık da varmış. Bir dakika bakalım buna da. Ne gelecek? Ekmek geldi. Alırız abi. Birazcık daha yemek kaynağımız. Benim baltam nerede oğlum? Ha, baltam buradaymış. Ben dedim baltayı bıraktım mı ben? Şunlardan biraz toplayayım. Dediğim gibi tekne yapacağım. Yüzecek halimiz yok sonuçta. Ve teknemizi yapıyorum, yaptım. Gidebiliriz artık. Yolculuğumuz başlasın. Aslında balık toplayabilirdik. Hiç aklıma gelmedi oyun boyunca. Neyse arkadaşlar, öbür serilerimizde yaparız artık. Hani bu serilerin devamı için sizler ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz ve karşımda bir kırık portal var. Oraya da bakacağım. Elimiz boş dönmeyelim de. Umarım yemek çıkar ya. Çok fazla yemek sorunu çekiyoruz şu an. Oyunu bitirmem için yeterli aslında ama ben gene de sağlam alacağım kendime. Şuraya da bakalım bir. Bu sandıktan ne geldi? Çok bir şey gelmedi ya. İhtiyacım yok bunlara benim. Elim boş dönüyorum, evet. Çok kötü. Şuraya bir göz atalım. Nereye gösteriyor? Halen düz gösteriyor. Gözümü sallıyorum son kez, aşağıyı gösteriyor. Okey. Oyunu artık bitirmeye koyulabiliriz derken bakın verimlilik kazmam olduğu için çok hızlı kazıyorum şu an. Yapmamız iyi oldu ya bence. Ve çok fazla kill bloğu var. İnelim abi. Portal buralarda bir yerde büyük ihtimalle. Önce bir odalarımızı bulalım da. Gerisi kolay zaten. Odaları bulduk abi. Şimdi portalı nasıl bulacağız? Çok garip bir yere geldik galiba. Şöyle bir çıkayım ben. Aşağılara bakalım mesela. Buralarda olabilir. Aa, elmas bulduk lan. <laughs> Dur, bulmuş gibi yapıyoruz, tamam mı? Elmasları alayım yalandan. E, kullanacağım yok tabii. Koruma bastım, her şeyi yaptım ben. Evet. Kır kapıyı. Aa, vallahi bulduk. Bir dakika, şunu bir kırabilir miyim? Bana saldırmayın lütfen. Okey. Sen de öl. Hemen gözlerimi ben yerleştireyim. Bazıları zaten yerleşikmiş. Tamam. Let's go. Evet, son maceramız. Benim bayağı bir bloğum var. Bir dakika, şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu at be. Kolay bir şekilde çıkabilirim yani. Yayda yapabilirdik. Bu da bir seçenek ama yapmadım ben. Bilmiyorum, üşendim birazcık. İlk önce şu kafesleri mi kırsam, ne yapsam? Bir de çok gereksiz blok harcadım şu ana. Şuradan kırabilirim herhalde. Aynen. Buradan direkt devam ediyorum. Gel bakalım buraya.
Vuruyorum vuruyorum. Bayağı bir canı gidiyor bu arada. Evet evet evet. Kafasına kafasına kritik geçiriyorum. Kaçıyor. Evet evet evet. Yarıdan az canı kaldı. Ölecek mi acaba? İ- İttirdi beni gene. Senin gözüne bakmadım. Sen bana niye saldırıyorsun ya? Harbiden bakmadım bu arada. Git şuradan. Son sıkımlık canın. Bir yere kaçamazsın. Bitti oyun ya. Oh be. Güzel de güzel. Bu serilerin devamı için sizler like atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.